Manevi ölüme dair. Allah'ın kendisinden razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Mahlûkattan öldüğünde sana denilir: Allah sana merhamet etsin ve seni hevadan öldürsün. Ondan öldüğünde sana denilir: Allah sana merhamet etsin ve seni iradenden ve arzundan öldürsün. İradenden öldüğünde sana denilir: Allah sana merhamet etsin ve seni kendisinden sonra ölüm olmayan bir hayatla diriltsin. Kendisinden sonra fakirlik olmayan bir zenginlikle zengin kılınasın. Kendisinden sonra mahrumiyet olmayan bir bağışla bağışlanasın. Kendisinden sonra bedbahtlık olmayan bir rahatlıkla rahatlatılasın. Kendisinden sonra dert olmayan bir nimetle nimetlendirilesin. Kendisinden sonra cehalet olmayan ilimle ilimlendirilesin. Kendisinden sonra korku olmayan bir güvene erdirilesin. Bahtiyar olasın, bedbaht olmayasın, aziz edilesin, zelil kılınmayasın, yakınlaştırılasın, uzaklaştırılmayasın, yükseltilesin, alçaltılmayasın, tazim edilesin, tahkir edilmeyesin, arındırılasın, kirletilmeyesin. Ta ki umutların tahakkuk edebilsin, sözlerin tasdik edilebilsin. Böylece gözün görmediği bir kibriti ahmer, misli olmayan bir aziz, ortağı olmayan bir güzide, benzeri olmayan bir yegane olursun. Tek için tek, çift için çift, gayb için gayb, sır için sır olursun. İşte o zaman her nebi, sıddık ve Resulün varisi olursun. Seninle mühürlenir velayet, sana dönüşür aptalan, seninle giderilir endişeler, seninle yağar yağmurlar, seninle yetişir nebatat ve havastan, avamdan, serhattakilerden, çobandan, sürüden, imamlardan, ümmetten ve bütün insanlardan belalar seninle savılır. Memleketlerin ve kulların amiri sen olursun. Sana yönelir, koşarak ve göçerek ayaklar, Sözünü edip vererek ve hizmet ederek eller her halükarda eşya, Yaradan'ın izniyle hoş zikir, hamdü sena ve her türlü hallerde diller, ehli imandan iki kişi bile senin hakkında ihtilafa düşmez. Ey yeryüzünde oturanların ve orada gezenlerin en hayırlısı! İşte bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir.